İkinci, üçüncü bakışımda benim ona baktığımı fark etti ve tedirgin olmaya başladı.
O kişi Atalay Filiz'di. 3 kişinin katil zanlısını 20 dakikalık minibüs yolculuğu ele verdi. Onu ihbar eden Taha Gürses'ti. Taha Gürses 23 yaşında bir pasta ustası. Ablasını görmeye gittiği Seferihisar'dan sabah saatlerinde işine dönüyordu. Yolculuğu sürerken minibüse binen bir kişi dikkatini çekti. Çünkü günlerdir haberlerde gördüğü katil zanlısı Atalay Filiz'e çok benziyordu.
Arkamı dönüp baktım kendisine. Orada bir siması tanıdık geldi. Gözlük, işte saç yapısı, sakal yapısı falan. İnternetten sonra araştırmaya başladım. Hani İzmir'deki seri katil diye yazıyor ya şeylerde, haberlerde. Fotoğraftaki aynı gözlük ve kendisinin olduğunu fark edince sadece gömlek, işte kıyafet farklıydı. Fark edince emin oldum.
Yolculuk sırasında Filiz, Gürses'in bakışlarından rahatsız oldu.
Ve etrafa bakmaya başladı. Sürekli gözünü benden ayırmamaya başladı aynı zamanda. Hani bakıyor muyum? Yoksa yoluma mı bakıyorum, tanıdım mı, tanımadım mı gibi. Ben bir iki defa daha arkama bakınca ayağa kalktı. Sağa sola böyle yani camdan dışarıyı izledi. Geri oturdu yerine. Aradan bir iki dakika daha geçtikten sonra abi ben burada ineyim deyip indi.
Zanlının minibüsten inmesiyle Gürses hemen 155 polis ihbar hattını aradı. Ardından minibüs şoförünün oğluyla emniyete gitti.
Oldu evet abi işte ben de şüphelendim ettim falan gibisinden deyince aradım ben orada Emniyet Müdürlüğü'nü, işte Menderes Emniyet Müdürlüğü'nü. Oradan da şahsın indiği sokağa, döndüğü yolu, işte gideceği istikameti anlattık abilerimize.
O ihbar 3 kişinin katil zanlısı Atalay Filiz'i kısa sürede ele verdi. Atalay Filiz bindiği ikinci minibüste yakalandı. İhbarı yapan ilk kişi olan Gürses ödüllendirilecek.
Tekrar aradı oradaki polis memuru, Gürkan abi aradı büyük ihtimalle. Kardeşim dedi işte araştırdık bulduk. Numara sana ait. İsmimi, soy ismimi, işte kimlik numaramı, evimin adresini, her şeyini alıp araştırmışlar.